Peki sizde yan dal yapabiliyor mu? Yani ergoterapi okurken başka bir sağlık lisans alanında da aynı anda çift diploma ya da ne bileyim geçişler, öyle şeyler var mı?
Tabii tabii. Ergoterapi, fizyoterapiyle çift anadal programı yapabilir.
Yapabiliyor.
Zaten hani ortak dersleri de var. Onlar birbirini karşılarlar. Üzerine ek dersleri mutlaka alacak tabii ki. Ama ikisi ayrı programlar. Yani çift anadal demek biliyorsunuz iki ayrı lisans programı okumak demek.
Tabii iki tabii çok, yani çok fena çalışmak demek ama iki diplomayla mezun olmak demek.
Yani hani ortaklıkları var diye hemen o kolaylıkla o diplomayı da alırım diye bir şey yok.
Hı.
Ama imkansız değil.
Hı hı.
Ne kadar güzel. Her iki alanda layıkıyla hakim olmak da bence paha biçilmez yani.
Evet. Geçiş yapabilirler mi?
Tabii geçiş de yapabilirler.
Geçiş hakları da var.
Hı hı, tabii. Yatay geçiş hakları da var.
Peki iş garantisi var mı? Ön lisans programlarının çoğu iş açısından avantajlı. Ama KPSS atamayla sınırlamıyoruz biliyorsunuz değil mi? Hani herkes devlet memuru olamıyor. 3,5 milyon devlet memurunun içine giremeyebiliriz. Hani bir, hocam ne güzel söyledi.
Biz devlet memuru değiliz ve çok mutluyuz.
<laughs> Herkes.
Evet. Yani illa devlet memuru olacağız diye bir şey yok.
Neden bu arkadaşlarımda çok var iş garantisi olsun diye tabii ki anlıyorum.
5 kuruş eksik olsun devlete sırtımı yaslayayım ama özel sektörde ben hep Vakıf Üniversitesi ile devam ettim.
<laughs> Heh,
Şu anda da Vakıf Üniversitesi'ndeyim ve çok mutluyum. Çok daha farklı olanakları da oluyor insanların.
evet.
Çok daha farklı kapılar oluyor. Çok daha devletten bir şey isteyeceksin senin için yapılıncaya kadar vakıfta tabii birazcık da sağ olsunlar hani paralarını da harcıyorlar. Daha hızlı ulaşıyorsun bir takım şeylere. O yüzden illa devlet, illa devlet, yani hem kendi işini kurma açısından hem de vakıf üniversitesinde ya da özel sektörde olmak, sivrilmek açısından ya da istediklerini elde etmek açısından çok imkansız değil.
Evet.
Bence illa devlet olmasın yani.
Evet. İlla devleti galiba aileler de çok zorluyor ya.
O eskiden de ama eskiden 80'ler dizisinde SGK, SGK var mı?
Hı? SGK ama yok o öyle değil işte hocam. Şimdi nasıl anlatamam size ya. Çocuk bir tanesi yazmıştı. Ben onu örnek olarak böyle büyük bir yere koyacağım zaten akıllı tercihe. Hocam KPSS ataması olan bölümleri listeler misiniz diye. <laughs> Yani nasıl bir şey bu? Sevgili arkadaşlar.
Ya şöyle bir örnek verebilirim.
Heh.
Normal, yani ben şu ana kadar işte okulumu da Vakıf Üniversitesi'nde okudum. Yüksek lisansımı, doktoramı da şu anda Vakıf Üniversitesi'nde yapıyorum. Çalışırken de, klinik çalışırken de hep özel kurumlarda çalıştım. Özel kurumlarda hani bir tane fizyoterapist alınıyorsa yanına 2-3 tane fizyoterapi teknikeri alınıyor.
Hı hı.
Yani böyle 1'e 3 gibi bir oran da var. Yani iş bulmak hatta bence özel sektörde devlete göre çok daha yüksek bir olasılık.
Yani sadece devlet diye sınırlamayın diye söylüyorum.
Hı hı.
Tabii ki devlette çalışmak da güzel, onurlu bir şey.
Evet, evet.
Ona zaten lafımız yok. Ama sadece devlette çalışacağım alanlara gireyim demek yanlış bir bakış açısı.
O sınırlıyor sizi o zaman.
Çok sınırlıyor hatta yani.
Evet. O sizin belki de çok daha, yani belki de gideceksin Atlas Üniversitesi'nde işte head club'ları var onların, bir sürü kulüpler var. Orada belki çok özel projeler içinde yer alacaksın. TÜBİTAK'tan alacaksın bursu, belki araştırmaların içinde yer alacaksın. Başka bir tarafa savrulacak hayatın. Yani sadece devlette atama olan yerleri düşünürseniz sizin hayatınız için sınırlayıcı olur. O yüzden onu özellikle söylüyorum.
Hayal gücünü geniş tutalım.